Evet. Premier Lig'deydi o da.
Müthiş adamdı. Hı. Liverpool.
Rosicky de çok iyi bir Arsenal kadrosundaydı.
Evet.
Ama olmadı. Yani bir Pavel Nedved Juventus'ta özdeşleşti. O takımın büyük liderlerinden.
Etki tabii. Kaldı, takımda kaldı. Şike sürecinde düşürüldükleri zaman takımda kaldı. Tekrar çıkarttılar orada Buffon'la beraber.
Evet.
Hani
Baroş'u sayar mısın o Çekler arasında Milan Baroş'u?
ama tabii şimdi Lyon Milyon falan derken hatta ben kimim de sorduğunuzda bilememiştim yani.
Lyon, Liverpool.
<laughs> Abi tabii saymaz mısın abi? Hani Türkiye macerasını falan bir kenara bırakıyoruz yani sayılır.
Tabii Türkiye macerası da başarılıydı.
Baroş da mesela bir stoperin oynamak istemeyeceği santroforlardan birisi. Evet. Nereden çıkacağını bilmiyorsun adamın çünkü yani.
Evet.
Yani çat diye çıkıyor adam bir de o ince bant, saçları uzundu Milan Baroş'un. Hani Türkiye'de herkes kesilmiş haliyle birazcık daha fazla hatırlar ama böyle şey ben inanamamıştım Milan Baroş'u Galatasaray'a transfer ettiğinde. Milan Baroş Türkiye'ye geldi noktasında inanamamıştım. Hakikaten inanamamıştım.
Türkiye ilk Şampiyonlar Ligi finaline geldi. Liverpool'la Milan'ı devirip Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldular.
Evet.
Sonra Galatasaray'a geldi.
Sonra Galatasaray.
Ben gidişini daha fazla anlayamadım. Gelişinden daha fazla anlayamadığım şey gidişiydi.
<laughs> Değil mi? Evet. Doğru.
Gidişi de enteresan.
Gidişi de enteresan.
Peki ben kimim?
Heh.
Muazzam bir soru gelecek.
Peki.
Önünde saygıyla eğileceğimiz bir futbolcuyu soruyorum ama kopyalar belki işini biraz zorlaştırabilir. Futbolu 15 yıl önce ülkem Fransa'da bıraktım. Ülkemde Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonluğu yaşadım. Guti ile Raul'a kim daha çok asist yapacak? Guti ile Raul'a kim daha çok asist yapacak yarışı yapardık. Bence bariz bir kopya. Nantes'la Fransa Ligi şampiyonluğu yaşadım. Eski takım arkadaşım Mancini ile ara sıra görüşüyoruz.
Hayda. Abi şimdi öyle kopyalar var ki her şey yazılmış abi işte şimdi bu aklına gelmedi mi büyük sıkıntı hakikaten yani.
Her şeyi yazmış Cengizhan, her şeyi.
Abi.
Selman Luma Makedonya'da 24 saattir aralıksız kar yağıyor abi demiş.
O. Ben İstanbul'a da bekliyorum kendi adıma yani.
Evet.
Kişisel hesabım. Abi şimdi
Zidane değil tabii.
abi.
Makalele değil. Gelen cevaplara şöyle bir bakıyorum. Bu oyuncu kim?
Ha, Claude Makelele dedi. Claude Makelele çok fazla asist yapan bir adam değildi zaten abi.
Bu soruyu bilenin önünde şapka çıkarırım. Onu da söyleyeyim. Ha, her şeyi de verdik. Oyuncu bu.
Abi Nantes ile şampiyonluk yaşayan kimdi ya? Nantes'ın müthiş Vahiroğlu falan kadrosundaydı bu adam ya. Galiba. Bir dakika. Eski takım arkadaşım Mancini ile dediğin zaman abi hangi Mancini abi bu? Yani onu sorayım bari. Roberto Mancini mi teknik direktör? Yoksa Romalı Mancini mi abi?
Romalı Mancini mi diyorsun? Ben Mancini ile aynı takımını hatırlamıyorum. Cengizhan hangi Mancini? Roberto Mancini ile aynı takım olabilir mi? Evet, Roberto Mancini. Evet, Roberto Mancini.
Baba İtalya'ya da gitmiş yani. <laughs> Allah.
Evet, İtalya'ya da gidiyor.
İtalya'ya da gitmiş. İtalya'da nereye gitti?
Çok da dikkat çekici bir isimdi. Nasıl? Edgar Davids gibi. Clarence Seedorf gibi.
Aslında önemli bir kopya var.
Dur. Patrick, tamam. Sen oyuncuyu şey yaptım abi, bir dakika. Thuram gitti mi abi İspanya'ya? Lilian Thuram.
Lilian Thuram değil.
Yok yok, hayır, şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Oradan gidiyorum, bir dakika abi.
Nereye gitti mi?
Şimdi kadroyu hatırlamaya çalışıyorum şimdi. Fransa kadrosunu aklıma getirmeye çalışıyorum abi.
O dünya şampiyonu oldum, Avrupa şampiyonu oldum dediği kadroyu.
Şampiyonu kadroyu aklıma getirmeye çalışıyorum. O orta sahada şimdi Emmanuel Petit vardı.
Evet.
Emmanuel Petit'in yanındaki uzun saçlı Ndongala gibi ismi olan arkadaşı soruyorsun da sen abi dur. Ndongala gibi değil de bir dakika. Abi
Seedorf değil, Patrick Vieira değil.
hayır abi değil.
Mustafa Örs'ün babası bilmiş. Sedat Arıç bilmiş.
Patrick Vieira da değil abi. Allah Allah.
Bak ilk bilen Sedat Arıç'la Mustafa'nın babası.
Zidane attı golü. Emmanuel Petit değil abi. Bir dakika. Değil mi? Petit değil yani. Petit gitmedi zaten oraya. Yok.
Turgut Aydemir beyefendi bilmiş, Emin Sulak bilmiş, Tolga Cengiz bilmiş, Can Batumlu. Saçları gerçekten çok enteresandı.
Abi dur. Tamam. Oyuncuyu hatırladım da ismini hatırlamaya çalışıyorum.
Atilla bilmiş, Ömer Baka. Oyuncuyu buldun.
Oyuncuyu buldum.
İsmi çok klasik bir isimdir. Sorun soy isminde. Hani bizde isim konulur. Mesela İslam Göksu. Onlarda ne konulur? Christian.
Dur abi.
Christian.
Yok yok. Şimdi şeyi hatırlamaya çalışıyorum abi. Adam orta saha mıydı, stoper miydi abi?
Stoper değil, orta sahaydı.
Stoper değil, orta saha mı? Bir dakika dur.
Guti ile Raul'e kim daha çok asist yapacak yarışı yapardı?
Christian, dur abi.
Evet.
<laughs>
<laughs> O saçları, o güzelliği unuttun mu ya?
Tamam yok abi hatırladım abi. Adamı hatırladım.
Ya işte hayat böyle.
Ama çıkartamıyorum abi, isim çıkmıyor ya. Christian
Cevaplar yağıyor. Bence eve bu şekilde gitme bu gece.
yok. Christian Pan
Türker, Faruk, Gökhan, Christian.
yok abi, çıkartamadım ya. Ha. Abi yok yok. Oyuncuyu biliyorum da çıkmıyor.
Oyuncuyu buldun mu?
Oyuncuyu buldum.
Ay, muazzam bir oyuncu değil miydi?
Çıkmıyor. Dur abi. O efsanevi.
Soy ismi de enteresan bitiyordu. Yine iki ünlü harfle bitiyordu. Ya bu soruyu ben soralım dedim ve çok çabuk bilirsin diye umuyordum.
Yok abi ha.
Böyle çat diye cevap verirsin diye umuyordum.
Ha yok, çıkmadı abi, çıkmadı. Ya muhakkak üzüleceğim canım yani.
Üzüleceksin biliyorsun değil mi? Gelsin.
Gelsin gelsin abi.
Christian Karembeu.
Karambö abi tamam ya. Hatta tamam. <laughs> Hatırladım abi. Sonra Olympiakos sportif direktörlük falan da yaptı abi adam, doğru yani.
Evet.
Ve şeyle evliydi tabii yani. Adrian Karembeu soy ismini aldı tabii yani. <laughs> Bir model hanımefendiyle evliydi yani.
Tabii. Eşi hanımefendi de bir model.
Model de ha.
Model.
Adrian Karembeu abi tabii ya.
Evet. Hatta
Sen Edgar Davids falan dedin de zaten şey yaptım ben.
tipoloji, evet.
Tipoloji çıktı. Sadece şeyle karıştırdım bir an. Barcelona'da Patrick Anderson'un şeyi, hani hatta Frank de Boer'la da oynamış olan Barcelona tarihinin en kötü stoper <laughs> ikilisi vardı. Orada da bir Fransız vardı aynı Karembeu gibi saçlı. Aklım oraya gidince çıkamadım oranın dehlizlerinden.
Barcelona'da stoper.
Barcelona'da stoper bir Fransız vardı abi. Şeyle beraber oynadılar. Frank de Boer'la falan oynadı. Hatta Popescu ile bile oynamış olabilir. Patrick Anderson, İsveçli Patrick Anderson'la beraber oynuyorlardı. Barcelona'nın stoper ikilisinde, tamam mı? Aklım oraya bir gitti. Oradan çıkamadım yani. Yoksa sen Edgar Davids falan dediğin zaman zaten şeydi.
Tipoloji aklına gelmişti.
Tipoloji aklımdaydı ha.
Eşi hanımefendi mi daha ünlü yoksa Christian mı daha ünlü
Eşi hanımefendi daha ünlüdür yani.
konuşuluyor idi.
Eşi daha ünlüydü yani.
Evet. Onu söyleyelim. Peki.
En azından erkekler için öyleydi yani.
Söyleyelim derken bu bir bilgi değil zaten ama en azından bunu da söylemiş olduk.
<laughs>
Eddie Howe'dan bir haber var tabii. O da gelecek şimdi. Bournemouth Teknik Direktörü.
Evet.
Bunun örneklerini göreceğiz.
Ücretinde indir... Ha?
Galiba maaşında gönüllü olarak büyük miktarda indirime gitti ve Premier Lig'de maaş indirimine giden ilk teknik direktör oldu.
Evet. Evet. %30'a falan gitti galiba. %30, %40'la ilgili bir indirime gitti Eddie Howe. Tabii herkes sonuç itibariyle bunu yapmaya başladı dünya futbolunda. Özellikle dünya futbolunda.
Bizim ülkemizde Selçuk İnan ilk hamleyi yaptı ve her türlü fedakarlığı yapacağım dedi.
Yaptı. Tabii işte mesela Fransız futbolu mu çıktı o kapakta? Marca da aynı kapakta çıktı yanlış hatırlamıyorsam. İşte Le Che du Barça diye Messi önderliğinde oyuncular Barcelona kulübündeki hiç kimse işini kaybetmesinde %70 oranında indirime gitmeyi kabul ettiler zaten. Dünya futbolu yapıyor bunu.
Can Batumlu, Philippe Christanval.
Christanval abi, Christanval ha.
Evet.
Christanval'a gitti. Ya anladım bak şimdi Christian Karembeu, Christanval ya.
Akın yine Christanval demiş.
Ben oradaki dehlizden çıkamadım işte yani.
Şef Ahmet, ya biz hatırlayamadık ama Christanval'i hatırlamışlar.
Heh. Christanval abi. Ben oraya gittim, çıkamadım onun işin içinden.
Aslında Christanval milli takımında Fransa'da çok iyiydi.
Patrick Anderson da mesela kendi milli takımında iyi bir oyuncuydu. Bu iki, ama işte Barcelona'nın çok karanlık çağına denk düştüler yani.
Orada evet. Peki Gol Türkiye'nin paylaştığı bir detay var. Fabio Cannavaro'nun sözleri. İnsanlar bana sürekli Dünya Kupası'nı nasıl kazandığımızı soruyor. Şanslı olduğumuz için değil, inandığımız için kazandık. Şimdi ülke olarak bu kırılmaz birlikteliğe bir kez daha ihtiyacımız var.
Evet.
Şimdi de pandemiye karşı savaşıyor. Bütün dünya savaşıyor zaten. İtalya en çok etkilenen maalesef.
Evet. Tamam, duygusal bir mesaj.
Evet.
<clears throat> Güzel bir mesaj ama İtalya o Dünya Kupası'nı biraz da Materazzi'nin sayesinde kazandı.
Evet.
Onu da hatırlatalım. Değil mi? Zidane'ın kırmızı kart görmesini sağlayan, maç boyunca Zidane'ın annesine, kız kardeşine hakaretlerde bulunan Materazzi, değil mi? Fransa'nın 10 kişi kalmasını sağlayan adamdı.
O da karanlık adamlardan birisidir yani. Yani şey futbolun o Vinnie Jones gibi karanlık adamlarındandır yani.
Mehmet Yılmaz veteran turnuvasında Gürcistan'da oynadı Materazzi ile. Nasıl dedim? Çok çirkin diyor ya. <laughs> Böyle bir şey görmedim.
Orada şapkayı takan da oydu tweette bak o daha demin İtalya şapkası olan kafasında Materazzi'ydi yani.
Evet, evet, evet. Evet, o kadar negatif.
Hah geldi geldi. <laughs>
Evet, o renkli.
Evet.
Değil mi?
Şapkayı takan o Materazzi, o değil mi Materazzi? O ya.
Materazzi.
Materazzi, Materazzi. Ha.
Evet. Ha, Cannavaro çok büyük topçuydu. Bu tartışma götürmez bir şey ama İtalya bence o Materazzi o futbolun karanlık tarafını sahanın içinde oynamış olmasaydı Fransa için çok zor bir maç olmayacaktı.
Müthiş adamdı.
İşin üzücü tarafı Zidane'ın son maçı.
Evet. İşte yani. Buffon'dan Gattuso'ya kadar herkes var abi kadroda.
Evet. Yani evinizde bu poster varsa bir şekilde posterin şurasını boyayıp, tam şu bölümünü boyayıp
Şey değil mi o? Bizim
kim?
Del Piero kafayı kazıtmış olan.
Del Piero öndeki Alessandro Del Piero.
Del Piero tabii abi. Del Piero ha Del Piero.
Evet.
Del Piero abi tabii. Vay be.
Camoranesi,
Camoranesi abi evet. Bir de marşı söylemiyor falan diye çocuğun üstüne gidiyorlardı.
Grosso en sağda.
Grosso evet abi. Bak mesela Grosso'lar falan kayboldular birdenbire böyle. Çok solda.
Luca Toni nerede arkadaşlar?